Evet. Şu anda Alogil çıldırıyor. Evet. Şöyle çılgınlık yapıyor. Kendisini Spiderman sanıyor böyle. Evet. Bunu ben yap bunu ben yaparım diyenler beğensin. Bunu ben asla yapamam diyenler de abone olsun. Şu anda gerçekten bu evde bir çılgınlık var. Hmm. Ve kanalımıza beğenip abone olup zili zili çalıp paylaşmayı Adamın unutmayın.